Orman gibi restoran. Elazığ Açık Ceza İnfaz Kurumu'nun bahçesindeki restoranın içerisinde 20 çam ağacı bulunuyor. Adalet Bakanlığı'nın sosyal sorumluluk projesi kapsamında açılan ve ses sanatçısı Ömer Danış tarafından işletilen restoranın içerisindeki 70 yıllık yaklaşık 20 çam ağacı görenlerin dikkatini çekiyor.
Bizim buradaki bütün ekibimiz, bütün projelerimizi çizerken öncelikle yola öyle çıktık. Yani hiçbir ağaç kesmeden bu işi başaracağız dedik. Tabii ki zorlukları oldu. En azından süreyi de uzattı. Bizim inşaat sürecimizi de uzattı ama her şeye rağmen değdi diyorum ben yine de.
Restoranın servis, mutfak ve depo kısımlarında bulunan çam ağaçları çatı kısmındaki deliklerden dışarı çıkıyor. Birçok kişi sırf ağaçları görmek için restorana geliyor.